5 Aralık Cuma günü İstanbul'da Robert Kolej Mezunlar Derneği'nde İklimde Bizi Ne Bekliyor ve Nasıl Uyum Sağlayacağız başlığı altında bir seminer düzenliyoruz.
Evet.
Tekrar ediyorum.
Evet.
İklimde bizi ne bekliyor? Yani önümüzdeki yıllarda ne bekliyor bizi ve nasıl uyum sağlayacağız? Konu çok kritik.
Çok, çok kritik.
Bahçelerimiz için hayati bir önem taşıyor. Hem ziraat mühendisi hem Türkiye'nin yetiştirdiği nadir tarımsal meteorologlardan Profesör Doktor Levent Şaylan bize önümüzdeki dönemde bizi neyin beklediğini, Tarsim biliyorsunuz Türkiye'nin tek tarım sektöründeki sigorta kuruluşu.
Evet. Evet.
Tarsim'in Genel Müdürü Sayın Bekir Bey bize iklime yönelik bugün verdikleri, sundukları tarım sigortalarını, Türkiye'nin en öncü modern sürdürülebilir tarımını yapan ve meyvecilikte Türkiye'nin en büyük alanlarına sahip Anadolu Etap grubunun Genel Müdürü Sayın Handan Hanım bize Anadolu Etap gibi bir firma nasıl mücadele ediyor iklimle?
Evet. Var.
Bir de son olarak Türkiye'yi 15 yıldır yakinen tanıyan ceviz ve badem danışmanı İspanyol Federico Lopez, özellikle Türkiye'de yaşadığımız kuraklık sorunuyla karşı karşıya kaldığımız bu dönemde nasıl bununla başa çıkabiliriz?
Sürecini, evet.
Bunları paylaşacak. Bütün bu seminerin konuları bunlar ve çok önem taşıdığını düşünüyorum bunun. İklimde bizi ne bekliyor önümüzdeki dönemde ve nasıl uyum sağlayacağızı son derece değerli katılımcı konuşmacılardan 5 Aralık Cuma günü İstanbul Avrupa Yakası'nda Robert Kolej'in Mezunlar Derneği'nde ki toplantı salonunda dinleme fırsatı bulacağız. Ben buradan bir kere daha ilgilenen herkese, sektördeki herkese geleceğimizi az çok duyabilmek açısından orada olmalarını hararetle öneriyorum.